Merhaba sevgili öğrenciler. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizle beraberiz. Bugün sizlerle Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesini ve çekildikten sonra imzaladığı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ağır maddelerini işleyeceğiz. Tabii ki de Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Birinci Dünya Savaşı sonunda otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalamıştır. Kavram bilgimiz var. Savaşan iki kuvvetin karşılıklı olarak savaşı durdurmasına ateşkes denilmektedir. Aslında her ne kadar ateşkes kelimesini kullansak da maalesef Osmanlı Devleti açısından ne savaş bitecektir ne de işgaller bitecektir. Aslında sözde bir ateşkes anlaşması olarak tarihe geçecektir. Evet, devam edecek olursak Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Almanya ile Osmanlı arasındaki köprü, bağlantı maalesef kesilmişti. Bir diğer önemli maddemiz, ülkeyi savaşa sokan İttihat ve Terakki yöneticileri savaşın ve yenilginin sorumlusu olarak görüldüklerinden dolayı yönetimden çekilmişler ve ülkeyi terk etmek zorunda, adeta kaçmak zorunda kalmışlardır. Bir diğer önemli madde, Osmanlı'nın savaştığı cephelerde yenik durumda olması ve daha fazla toprak kaybedecek durumda olması maalesef Osmanlı'yı adım adım Mondros'a doğru sürüklemiştir diyebiliriz. Sadece Çanakkale cephesi hariç, çünkü Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Türk milletinin müthiş zaferiyle orada başarılı olduk ama diğer cephelerimizde maalesef başarılı olamadık. Bir diğer maddemiz Amerika'nın yayınladığı Wilson ilkelerine güvenilmesi. Tabii ki de Osmanlı Devleti Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Thomas Wilson'ın yayınladığı ilkelere güvenip bu anlaşmayı imzalamak zorunda kalmıştır. Ancak Wilson ilkelerine uyulmadığından dolayı Osmanlı'da işgaller arttıkça artacaktır. Evet, bunlar neyin sebebidir? Sorumuz çok çok kritik ve çok çok önemli. Cevap olarak tabii ki de Osmanlı Devleti'nin ateşkes yapmasının sebepleri, Osmanlı'yı ateşkese sürükleyen ve mecbur bırakan önemli adımlardır, maddelerdir diyebiliriz. Evet, Burada Mondros Ateşkes Antlaşması Limni Adası'nda, Mondros Limanı'nda Agamemnon adlı bir zırhlı İngiliz gemisinde imzalanmıştır. Evet, bu Agamemnon zırhlısının bir görseli. Evet, burada taraflar gösteriliyor. İtilaf Devletleri adına İngiliz Amiral Carl Top bu Mondros Ateşkes Antlaşması'na katılacak ve imza atacaktır. Tabii ki de Osmanlı Devleti adına Bahriye Nazırı Rauf Bey, Rauf Orbay buraya bu anlaşmaya katılacak ve bu anlaşmayı Osmanlı Devleti adına imzalayacaktır diyebiliriz. Evet, Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf Devletlerine açılacak, Karadeniz'e geçiş serbest olacak, istihkamlar yani Osmanlı Devleti elinde bulunan kaleler İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecektir. Son vurguya dikkat edelim, İşgal edilecektir deniyor. Bu kadar sert maddelerden oluşuyor Mondros Ateşkes Antlaşması. Evet, bu madde için neler söylenebilir? Aslında söyleyecek çok şey var. Ancak yorumu biraz da size bırakıyorum. Burada çıkan yoruma dikkat edelim. İstanbul ile Anadolu arasındaki bağlantı kesilmiştir. Gördüğünüz gibi Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf Devletlerine açılıyor ve Karadeniz'den de geçişler serbest olduğu için Anadolu ile İstanbul arasındaki bağlantı kesiliyor. Adeta Anadolu halkı bir engele tabi tutuluyor ve böylece ileride oluşacak milli mücadele ruhunu şimdiden engellemeye çalışmışlardır diyebiliriz. İstanbul işgal edilmeye açık hale getirilmiştir. Yani burada gördüğümüz gibi maalesef boğazlardan geçiş hakkına sahip olan İtilaf Devletleri istedikleri anda ve istedikleri zamanda İstanbul'u işgal edebileceklerdi. Bir diğer madde, sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Yani dağıtılacaktır. Osmanlı Devleti küçük bir bölümden oluşan ordu haricinde maalesef diğer bütün askerlerini dağıtacak ve ellerindeki silahların birçoğunu da İtilaf Devletlerine teslim etmek zorunda kalacaklardır. Buradaki görselde de bunlar anlatılmaktadır. Kavram bilgimiz var yine. Terhis ne demek? Askerlik görevinin bitmesi ve askerlerin normal sivil hayata dönmesi. Sanki ortada bir işgal yokmuş gibi, sanki hiç yaşanmayacakmış gibi Osmanlı ordusu terhis edilmiş, adeta savunmasız bırakılmıştır diyebiliriz.
Evet, bu madde için neler söyleyebiliriz? Yine burada anlattıklarımızdan yola çıkarak biraz yorumu size bırakıyorum. Birazını da yine ben anlatıyorum. Osmanlı savunmasız bırakılmış. Az önce bundan bahsettik. Bu durum yapacak oldukları işgalleri kolaylaştırmak içindir. Önlerinde herhangi bir güç bulunmasın diye Osmanlı ordusu adeta yok edilmeye çalışılmıştır. Zaten ordusuz bir millet, ordusuz bir devlet kesinlikle düşünülemez. Evet, bir diğer önemli madde, İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun doğması halinde herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir. Aslında bu Mondros Ateşkes Antlaşması'nın en tehlikeli maddesi olan yedinci maddedir. Osmanlı Devleti açısından en tehlikeli maddelere bakacak olursak Mondros'un yedi ve yirmi dördüncü maddeleri son derece tehlikelidir. Biz burada bunu şöyle şifreleyebiliriz. yedi yirmi dört, yedi gün yirmi dört saat Osmanlı toprakları işgale açık hale gelmiştir. Bu madde için neler söyleyebiliriz? Evet, yorumu size bıraktım. Buradaki yoruma bakıyoruz. Yapacak oldukları işgallere hukuki bir zemin, hukuki bir dayanak hazırlamışlardır. Bu madde aslında bizim bütün stratejik noktalarımızı, başta İstanbul ve Boğazlar olmak üzere bütün topraklarımızı işgale açık hale getirmiştir. Evet, burada da bu yorumu yapabiliriz. Önemli bir vurgumuz var. Kırmızı kutucukta ateşkesin yedinci maddesidir. Bundan bahsettik ve en önemli madde budur. Soruların büyük bir kısmı buradan gelmektedir. Bu maddeyle Anadolu'da istediği herhangi bir yeri işgal edebileceklerdir İtilaf devletleri. Evet, bir diğer önemli madde, İtilaf devletleri Osmanlı demiryollarından yararlanacak. Osmanlı ticaret gemileri İtilaf devletlerinin hizmetinde olacaktır. Tabii ki de bütün bunların İtilaf devletlerinin hizmetine bırakılması ulaşıma bir engel niteliği taşımaktadır. Evet, bu madde için neler söyleyebiliriz? Hemen yorumumuza bir göz atıyoruz. Osmanlı Devleti'nin ulaşım imkanlarından yararlanacağını, yararlanacaklarını, sömürgecilik yapacaklarının bir göstergesidir. Bir diğer önemli madde yine ulaşımla alakalı Toros tünelleri İtilaf devletleri tarafından işgal edilecektir. Tabii ki de bu döneme baktığımızda demiryolu Osmanlı Devleti için son derece önemli bir ulaşım ağıdır. Anadolu ile İstanbul arasında, başkent arasında önemli bir ulaşım ağını oluşturmaktadır.
Yoruma bakacak olursak önemli geçitleri kontrol altında tutmuşlardır. Ve tabii ki de bu sayede Osmanlı ulaşımı kontrol altında tutulmuştur. Adeta izinsiz seyahat etme ortadan kalkmıştır. Hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kabloların denetimi yine İtilaf devletlerine bırakılacaktır deniyor bu maddede. Burada da Osmanlı Devleti'nin iletişim kanallarına sekte vurulmuştur, engel konulmuştur diyebiliriz. Evet, bu madde için yorumlarımıza bakıyoruz. Yapacakları işgalleri tüm halkın duymasını engellemek istemişlerdir. Çünkü yapacakları işgalleri özellikle Anadolu halkı duyduğu andan itibaren ayaklanacak, haklı olarak işgallere tepki gösterilecek. İşte tam olarak da bunun karşısında durmak için bütün iletişim kanallarına engel konulmuştur. Bir diğer yorum, halkın haberleşerek örgütlenmesi, birlik ve beraberlik kurması engellenmeye çalışılmıştır. Bir diğer önemli madde, doğudaki altı vilayette, yani diğer adıyla Vilayeti Sitte'de Van, Erzurum, Diyarbakır, Bitlis, Elazığ, Sivas illerinde karışıklık çıkması halinde İtilaf devletleri bu şehirleri işgal edecektir. Aslında burada dışarıdan görünen amaç farklı, içeriden yapmak istedikleri olay çok çok farklıdır. Çünkü tüm, tüm bu illere baktığımızda doğuda yeni bir Ermeni İmparatorluğu, Ermeni Cumhuriyeti kurmayı hedeflemişlerdir ve yirmi dördüncü madde olarak en tehlikeli maddelerden biridir diyebiliriz. Evet, bu madde için söylememiz gereken yine çok çok şey var. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti, bir Ermeni İmparatorluğu aslında kurmayı hedefliyorlar ve böylece Osmanlı Devleti'ni Mondros'la yirmi beş maddeye adeta hapsediyorlar. Mondros Ateşkes Anlaşması ve işgaller. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri gizli anlaşmalardaki paylaşımlarına göre işgale başlıyorlar. Fransa bir yeri, İngiltere bir yeri, İtalya bir yeri ve diğer devletler farklı farklı yerleri Osmanlı'nın birçok toprağını işgal etmeye başlıyorlar. Buradan da anlaşılacağı üzere Mondros bir ateşkes anlaşması değil, adeta işgalleri başlatan bir anlaşma olarak tarihe geçecektir. Evet, burada da görüldüğü gibi Devletlerin işgal ettikleri yerler. Kısaca bir göz atalım. İtalyanların burada Akdeniz ve Ege kıyılarını, Fransızların yine burada Doğu, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve burada yine Ege bölgesi itibariyle işgallerinin başladığını görebiliriz. İngilizlerin yine burada gördüğümüz gibi Orta Doğu, Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarını işgale başladığını, Gürcüler ve Ermenilerin Kuzeydoğu'dan işgallere başladığını ve Marmara'nın adeta rengarenk olduğunu görebilmekteyiz. Ve tabii ki de burada farklı bir devlet olarak Yunanların özellikle İzmir ve çevresini yoğun ve ısrarlı bir şekilde istediklerini görmekteyiz. İngiltere, Fransa, Yunanistan ve İtalya başta olmak üzere yoğun işgaller başlayacaktır ve Anadolu topraklarına da İtilaf devletleri göz koymuştur diyebiliriz. Evet, hangi ülke nereyi işgal etmiş inceleyiniz deniyor. Kısaca inceledik. Sizler de durdurup inceleyebilirsiniz. İlk işgal edilen yer İngilizler tarafından Musul olmuştur. Bugün günümüzde Irak topraklarında bulunan Musul ilk işgal edilen topraktır. Evet, İngiltere Musul'u neden işgal etmiş olabilir? Musul neden bu kadar önemli bir yer? Çünkü Musul bir petrol kaynağı. Osmanlı Devleti bünyesinde bulunan Musul aslında yeraltı kaynakları bakımından çok çok önemli bir şehirdir. Evet, burada Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan ve işgallere ses çıkaramayan Osmanlı Devleti için ne söyleyebiliriz? Tabii ki de Osmanlı Devleti artık burada adeta işgallere göz yummuş, işgallere sessiz ve tepkisiz kalmış. Hatta Anadolu'da çıkacak olan isyanları da, ayaklanmaları da engellemeye çalışmışlardır. Bunun sebebi de şudur. Eğer ayaklanma ve isyan çıkmazsa küçük bir toprak parçasının ellerinde kalabileceğini düşünüyorlardı. Bundan dolayı da hayatlarının, tarihlerinin hatasını yapmışlardır ve Mondros'a, Mondros'tan sonra çıkacak olan bütün işgallere sessiz kalmışlardır. Evet, Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Çok önemli bir vurgudur, çok önemli bir bilgidir. Bunu da kayıt altına alalım. İşgallere karşı Osmanlı hükümetinin tepkisine bakıyoruz. Evet, İstanbul Hükümeti Başkanı Damat Ferit Paşa'yı görüyoruz görselde.
Evet, işgallere karşı koymak imkansızdır diyor kendi düşüncesine göre. İtilaf devletlerinin güvenliği tehdit edecek davranışta bulunmamalıyız diyor. Adeta İngilizlerin, Fransızların sözcüsü gibi konuşmuş. İşgaller geçicidir. Tamamen yok olmaktansa küçük bir toprak bize yeter. Evet, bu konuşmaların Osmanlı Devleti'ni ne kadar küçük düşürdüğünü, Osmanlı Devleti'ni ne kadar hezimete uğrattığını aslında savaştan sonra bir kez daha görmek mümkün. Evet, Mondros'un imzalanması karşısında İstanbul hükümeti çekingen davranmış, karamsar davranmış, teslimiyetçi, duyarsız ve adeta sessiz kalarak işgallerin büyüdükçe büyümesine sebep olmuşlardır. Evet, işgallere karşı acaba Mustafa Kemal Atatürk'ün tutumu ne olmuştur? Bunu merak ediyoruz değil mi? Mustafa Kemal Atatürk bunca hengame içerisinde ne yapmakta, ne düşünmekte ve neler anlatmaktadır bizlere? Mustafa Kemal aslında savaşın bitmesine yakın Suriye cephesindeydi. Suriye cephesinden İstanbul'a geldiği gün on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İtilaf donanmaları da Boğaz'a girmişlerdi. Yaverine söylediği söz onun işgallere karşı aslında tepkisinin bir özetidir. Ve bu tepki Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün burada kullandığı bu cümle adeta tarihe altın harflerle kazınacaktır. Evet, geldikleri gibi giderler. Gerçekten de nasıl geldilerse öyle gidecekler ve biz onları öylece uğurlayacağız arkalarından kovalayarak. Evet, bu söz Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliklerini göstermektedir? Bu bizim için biliyorsunuz çok önemli. Evet, bir önceki sunuma bakıyoruz. Mustafa Kemal'in kararlı olduğunu, vatansever olduğunu, ileri görüşlü olduğunu. Neden ileri görüşlü olduğunu? Çünkü gerçekten de geldikleri gibi gidecekler Kurtuluş Savaşı'ndan sonra. Ve burada ne kadar mücadeleci olduğunu, pes etmediğini, İstanbul hükümeti gibi karamsar olmadığını, umut dolu Türk milletine güvendiğini bir kez daha görmekteyiz. Mondros'un imzalanması karşısında Mustafa Kemal adeta hayal kırıklığına uğramış ve bunun nasıl bu şekilde olduğunu düşünerek bunu kendine ve Türk milletine yediremeyecektir. Bağımsızlığına düşkün, vatansever, kararlı, örgütleyici, birleştirici ve milliyetçidir. Tamamen Türk milletine aşık bir liderdir. Tüm bunlar neticesinde bu düşünceler etrafında Mustafa Kemal Atatürk milli mücadele ruhunu ileriki konularımızda göreceğiz, başlatacaktır ve böylece Anadolu'yu tüm işgallerden kurtaracaktır. Türk halkından, Türk halkından da aldığı destekle beraber.
Evet, işgallere karşı Türk halkının tepkisi, İtilaf devletlerin yaptıkları işgaller karşısında İstanbul hükümetinin tepkisiz kalması üzerine Türk halkı ne yapmıştır? Evet, hemen bakıyoruz. İşgalleri protesto eden mitingler düzenlenmiş. Özellikle İzmir ve İstanbul başta olmak üzere ve bölgesel kurtuluş için müdafaa-i hukuk cemiyetleri kurulacaktır. Yani bunlar ülkemizi işgallerden kurtarmak amacıyla kurulacak olan yararlı cemiyetlerdir. Bir diğer önemli çalışma, işgallere karşı kendi bölgesini korumak amacıyla silahlı direniş. Aslında her ne kadar düzensiz birlikler olsalar da Kuvayi Milliye dediğimiz, yani milletin gücünü temsil eden bir birlik oluşturulacak ve bu birlikle beraber işgaller durdurulamasa da yavaşlatılacaktır ve bu da Mustafa Kemal'e ve Türk ordusuna zaman kazandıracaktır. Evet, Mondros'un imzalanması karşısında Türk halkı ile ilgili neler söyleyebiliriz? Bağımsızlığımıza düşkün bir milletiz, vatanseveriz, kararlıyız ve tabii ki de yine milliyetçiyiz diyebiliriz. Evet, işgallere karşı azınlıkların tepkisi yine İtilaf devletlerinde olduğu gibi azınlıklar da işgallere başlayacaktır. Özellikle Rumların işgal ettiği yerlere bakıyoruz. Megali İdea dediğimiz düşünceyi gerçekleştirmek için ellerinden geleni yapacaklar. Nedir Megali İdea? Büyük Yunan İmparatorluğu veya eski adıyla Büyük Bizans İmparatorluğu'nu Pontus Rum İmparatorluğu ile birleştirip Anadolu'daki birçok topraklara egemen olmak istemişler ve Ermenilerin de yapmak istedikleri Doğu Anadolu başta olmak üzere Adana ve çevresini alarak Ermeni İmparatorluğu'nu kurmak istemişlerdir. Azınlıklar fırsattan yararlanarak toprak almak, bağımsızlık kazanmak amacıyla İtilaf devletleri ile işbirliği içerisine girmişler. Fransızlar Ermenileri desteklerken yoğun bir şekilde, İngilizler de yoğun bir şekilde Rumları destekleyeceklerdir. Evet, burada bakın İzmir'in Yunan işgalini sevinçle karşılayan İzmir'deki Rumlar. Evet, burada Paris Barış Konferansı'nı görmekteyiz. Paris Barış Konferansı'na katılan e, devlet liderleri var. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde imzalanacak olan Paris Barış Konferansı, yenilen devletlerle yapılacak olan barış görüşmelerini konuşmak amacıyla, görüşmek amacıyla toplanılmış bir konferanstır. Şimdi bakalım bu konferansta neler yaşanmış. Yenen devletler, yenilen devletlerle yapılacak olan barış anlaşmalarının maddelerini görüşecekler.
Ancak asıl amaca bakıyoruz. Rusya'nın savaştan çekilmesinden sonra gizli anlaşmaları ifşa etmesiyle beraber Osmanlı Devleti'ni aslında paylaşmak için toplandıklarını görebilmekteyiz. Adeta bir koro gibi toplanıp Osmanlı Devleti'ni paylaşmaya ve pastadan birer dilim almak için çabalamışlardır diyebiliriz. Evet, burada gördüğümüz Amerikan Başkanı Wilson ve Wilson ilkeleri çok çok önemli. Yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almayacaktı aslında ama maalesef böyle olmuyor. Evet, Wilson ilkelerine göre itilaf devletleri sömürgecilik yapabilecek midir? Elbette ki bu madde İngiltere ve Fransa'nın işine gelmemiştir. Bunun üzerine sömürgecilik yerine manda ve himaye yönetimini ortaya çıkaracaklardır. Yani biz aslında bu ülkeleri sömürmüyoruz, biz onları himaye ediyoruz, biz onları dış güçlere karşı koruyoruz diyerek sanki çocuk kandırır gibi diğer devletleri de bu şekilde ikna etmeye çalışacaklardır. Evet, kavram bilgimiz var. Manda ve himaye Orta Doğu'da kendini yönetemeyecek olan devletleri belirli bir seviyeye, belirli bir gelişmişlik seviyesine gelinceye kadar kendilerinin yönetmesi anlayışıdır, koruması anlayışıdır diyebiliriz. Evet, devam edecek olursak yine önemli bir bilgimiz var. Bu durum sömürgeciliğin isim değiştirdiğini, kavram değiştirdiğini ve Wilson ilkelerine kesinlikle katiyen uyulmadığının göstergesidir. Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan gizli anlaşmalara göre Osmanlı Devleti'nin Akdeniz ve Ege kıyıları İtalyanlara bırakılacak. Evet, buradan İngiltere sömürgelerine giden yol olan Doğu Akdeniz'de güçlü bir devlet istemediği için aslında İtalya'yı saf dışı bırakacak. Onun yerine daha güçsüz olan, daha kolay yönetebileceği Yunanları tercih edecektir. Yani Rumları tercih edeceklerdir. Böylece İtalya'yı da bu durumda küstüreceklerdir. Evet, buradan da haritadan anlaşıldığı gibi haksızlığa uğrayan İtalya bu durumu beğenmemiş ve İtilaf devletleri arasında ilk kez görüş ayrılıkları başlayacaktır diyebiliriz. Evet, İtilaf devletleri arasındaki bu görüş ayrılığı milli mücadelemizi nasıl etkilemiştir? Tabii ki de bir devletin diğer devletle olan ilişkilerinin kopması Osmanlı Devleti, Türk halkı için gerçekten de aslında olumlu bir neticedir diyebiliriz. İtilaf devletleriyle yapılacak olan Sevr Anlaşması gecikmiştir. Bu görüş ayrılığından, bu görüş kopukluğundan kaynaklı Sevr Antlaşması'nın gecikmesiyle Osmanlı Devleti Mustafa Kemal Atatürk ve yakın arkadaşları Anadolu'yu kurtarmak için aslında zaman kazanacaklardır diyebiliriz. Evet, bu gecikme Kurtuluş Savaşı için halkın örgütlenmesini, birlik ve beraberlik kurmasını sağlayacaktır. Ayrıca İzmir'in Yunanlara verilmesi Türk halkında büyük bir infiale, büyük bir tepkiye sebep olacak ve bu da mücadele ruhunu aslında azaltması gerekirken Türk halkında daha fazla büyük bir tepkiye sebep olacağını söyleyebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.